Evet, tünaydın. Arkadaşlar, eski Türkçe kelimeleri unutmamak lazım değil mi? Arada bir hatırlamak gerekir. Gün geçtikçe Türkçeden uzaklaşıyoruz. Arapça çok popüler olmaya başladı biliyorsunuz. Takvimlerde de görüyorum ben habire Arapça kelimeleri bolca kullanmaya başladık. Sonumuzu hayretsin. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bu aralar sıkça çıkıyorum ama maalesef gündem çok yoğun. Bugün devlet devleti, devletin de vatandaşı nasıl kandırdığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Özellikle biliyorsunuz hani herkesin ağzında sakız oldu. Bu 1709 Şube Müdürü, Milli Eğitim Şube Müdürü'nün atamalarının iptaliyle ilgili maalesef bir gelişme yok. Devlet devleti kandırıyor, devlet de vatandaşı kandırmaya, yalan söylemeye devam ediyor. Nasıl oluyor? Diyor ki vatandaş, bakın diyor, mahkemeler böyle bir karar aldı. Özellikle Danıştay, Yargıtay bu iptal etti 1709 şube müdürünün atamasını ama siz uygulamıyorsunuz diye BİMER'e, yani Başbakanlığa soruyor. Başbakanlıkta Milli Eğitim Bakanlığı'na soruyor. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki ne oluyor yani, haklı olarak vatandaşın bir sorduğu bir şey var. Çok bir ciddi bir kurum biliyorsunuz BİMER. Vatandaşın arzularını, isteklerini, dileklerini, dilekçelerine hemen anında cevap veren ve yerine getirmeye çalışan bir kurum. Ciddi, güvenilir, hukuk ve haksızlıkları takip eden, yerine getirmeye çalışan bir kurum. Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor? Milli Eğitim Bakanlığı adına Fethi Fahri Kaya bakan adına diyor ki bu uygulamaların hepsi doğrudur diyor ve diyor şu tarihteki 1709 Şube Müdürü'nün atama işleminin Ankara Bölge İdare Mahkemesi tarafından 22 Ocak 2015 tarihinde 2015 364 sayılı kararıyla hukuka uygun bulunmuştur diyor. Şimdi doğru mu bu? Doğru değil. Çünkü bundan sonra bakıyoruz ki Danıştay'ın birçok dairesinde, Türkiye'de birçok idare mahkemelerinin aldığı kararlarla bu 1709 şube müdürünün atamasının iptal edildiğini, yani hukukun artık anayasaya bireysel başvuru noktasına kadar geldiğini görüyoruz. Yani hukuk tıkanmış deniliyor ya. Dolayısıyla ama onların hiçbirini söylemiyor bakan BİMER'e. BİMER de vatandaşa diyor ki hayır diyor, siz diyor bu uygulama doğrudur diyor. Halbuki sen bu tarihteki bu sayılı karardan sonra birçok Danıştay'ın üst daireleri bu davaları iptal etmiş. Yani atamaları iptal etmiş ve deniliyor ki 1709 şeyin şube müdürünün atamaları iptal edildi. Peki bakan ne diyor? Bakan diyor ki hani yazıda BİMER'e bakan adına böyle yazılmış ama Sayın Bakan da geçen sene Kasım ayında plan bütçe konuşmalarında evet diyor, böyle bir şey diyor vardır. Biz de diyor en kısa sürede diyor bu kanunun, bu yasanın bu şeyini uygulayacağız diyor. Üstünden ne kadar zaman geçiyor? 1,5 seneye yakın. Yani Kasım ayında Sayın Bakan, hani onun var ya benim gibi kelli felli herkesin sempatiyle baktığı Milli Eğitim Bakanı bu sözünü bugüne kadar uygulamıyor değerli basın mensupları. Ve bunu devam ettiriyor. Sayın Bakan, yani hukukun kendisine bu noktaya getirmesinde dayanak noktası olan hukuku çiğniyor. Anayasayı çiğniyor. Anayasanın 138. maddesini çiğniyor maalesef. Ve ayrıca İdari Uygulama Usulü Kanunu 28. maddesindeki 30 günü geçmeyecek şekilde idare bu haksızlığı giderir diyor. Ama onu da gidermediğini görüyoruz. Dolayısıyla birçok bakanlıklarda bu tür Danıştay'ın kararlarını, üst mahkeme kararları uygulanırken maalesef Milli Eğitim Bakanlığı hem Başbakanlığı kandırıyor, hem kendisini kandırıyor. Yani devlet devleti kandırıyor. Devlet de vatandaşı BİMER'den başvurmuş olduğu konuyu maalesef yalan ve konuyu saptırarak, doğru haber vermeyerek kandırıyor. Ve bu şekilde maalesef hukuk devletinde hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınmış oluyor. Peki son durum nedir? Son durum arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuşlardır. Bireysel başvurular vardır. Ama Anayasa Mahkemesi de maalesef hukukumuzu, yasalarımızı, anayasamızı koruyacak noktada değildir. Uzun süre geçmesine rağmen hala bir yanıt vermemiştir. Bu mağduriyet tabii ki Türkiye'de birçok alanda, birçok konuda hukuksuzluklar vardır. Ama çok tipik, özellikle 1709 şube müdürünün atanması da ve oraya gelmesi de çok ilginç. 40 bin kişi sınava başvuruyor. 40 bin kişiden de 5 bin küsür insan sözlü sınav hakkını kazanıyor. Yani konmuş olan 70 puanını aşıyor. Ama bu 5913, yani 6000 kişiye yakın insan sözlü sınava giriyor. Ama sözlü sınavda da bakıyorsunuz ki ona yakın sendika üyesi öğretmenlerden veya memurlardan, devlet memurlarından sadece bir sendikanın 1709 kişisi alınıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adaletsizliğin tipik bir örneği. Yani ötekileştirme her alanda olduğu gibi bu alanda da maalesef devam ediyor. Dolayısıyla bu mağduriyetin giderilmesini ben mecliste 3-5 kez getirdim. Birçok vekil arkadaşımız getirdi. Buradan soruyorum tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, hükümetin başına ve kamuoyuna. Eğer biz hukuku ayaklar altına almaya devam edeceksek, hukuk uygulanmayacaksa o zaman Milli Eğitim Bakanı da orada oturmanın bir anlamı yok. Kişiliğinin bir özelliği yok. O kurumun bir özelliği yok. Bakanın bir özelliği yok. Hangi hukuk ve hangi anayasayla oraya gelmişse o anayasanın diğer vatandaşlarımıza, halkımıza hakkı olanların da verilmesi gerekir. Dolayısıyla hukuksuzluğu her gün ayaklar altına alan bu iktidarın, bu bakanın bir kez daha burada kamuoyuna duyurmak istiyorum ve bunları gerekirse her gün gündeme getirmeye devam edeceğimi bir kere de açıklamak istiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, gündem dışı bir soru sorabilir miyim size?
Evet.
Bu askerliğin kısaltılması ile ilgili bir taslak üzerinde çalışılıyor. 3 aya düşürüleceğine dair. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Evet.
Yani kısalmalı mı, kısalmamalı mı?
Valla şimdi bugün öğrendiğim kadarıyla, tabii daha yasa biliyorsun düşünce halinde, yasa konusunda Özellikle biliyorsunuz 3 aylık temel eğitimi verilecek. 3 ay temel eğitimden sonra asgari ücret kadar böyle düşünülüyormuş. Kişiler askerlik yapmama konusunda ve askerlik konusu o kadar karman çorman hale geldi ki yani dün işte biliyorsunuz yasa şu anda bir askerlik yasası gözüküyor. Hep torba yasası gelmeyecek dedi ama Sayın Bakan maşallah torba torba yasalar geliyor, çorba çorba çıkıyor. Sanıyorum bu da bu şekilde gelecektir. 3 ay temel eğitimden sonra asgari ücret karşılığı ne kadar işte 18 ayın geri kalanı 15 ay. 15 ayı ödeyenler şey yapacak, askerlik yapmayacak. Ödemeyenler de o askerlik ücretini parayla yapmış olacak. Askerlik artık bir vatan görevi anlamından çıkıyor. Sanıyorum biraz paralı hale geliyor. Milli eğitimi paralı hale getirdik. Sağlığı paralı hale getirdik. Evet, kala kala bir askerlik vardı. Onu da paralı hale getiriyoruz. Söyleyeceğim bu. Doğru mu yapıyorlar, yanlış mı yapıyorlar? Biraz düşünelim bakalım. Onu hemen birden söylemeyeyim. Teşekkür ederim.
Efendim, Sedat Peker dün bir açıklama yaptı. Sedat Peker diye bir Sedat Peker.
Kim efendim?
Akademisyenlerin kanını akıtıp o kanda duş alacağız.
Türkiye'nin zaten şu anda her yerinde kan var. Her yerde kan akıyor. Doğru söylemiş. Ne diyeyim yani? Yani kan belki sele dönüşecek. O selin içerisinde de artık kendisi de onun gibi düşüncede olanlar da mı boğulur bilemiyorum. Ama gerçekten akademisyenlere bu kadar saldırının sokağa düşürülmüş olmasını ben gerçekten yadırgıyorum. Yani buna fırsat verenlerin, bunu soruşturma açmayan başta Cumhuriyet savcılarının yani çok büyük bu olayda vebali vardır. Böyle bir demeç verilmişse Cumhuriyet savcılarının anında hemen soruşturma açması gerekir. Eğer işte hukuk diyoruz, hukuk ayaklar altına alınırsa, bakan tarafından ayaklar alınırsa herkes mafyavari konuşmalara çıkar, ortalıkta konuşur. Onların hükümetinde yaptığı gerçek yurtseverlerin, gerçek vatandaşların şeylerini takip eder, IP'lerini takip eder, takip eder, istihbaratını yapar. Ama diğer taraftan teröristler Türkiye'de at oynatır, ortalıkta kan gölleri oluşturur. Durum budur yani. İşte Türkiye'nin ne noktaya geldiği bu açıklamayla ortadadır.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Hani gündemi kaçırmayacak demiştik ama iki soru verdiniz. İyi günler.